Evet, bugün X-ray yapıyoruz. Siz açık mı? Açık. Arkadaşlar bugün X-ray yapıyoruz. Elmaslara doğru gideceğim. Videodaki hedef, hedefimiz iki stek elmas bulmak. Bir yaratık var. Arkamızı kapalı ya da açık dursun arkadaşlar. Ananı. Bizim yolumuzla klip. Elmaslara doğru. Karanlık olduğunu dış, düşen bloklardan anlayabiliyorum. Bakın mesela bunu kırdığımda bu blok böyle düşüyor. Ben bunu kırdığımda aydınlık düşüyor. Çünkü meşale var. Vay be, güneşten bu taraf. Böyle kazarak yukarıdaki köyleri bulabilir miyim? Artık lava havuzları bulmam lazım. Lava havuzu. Oha, oha. Burada bir sürü elmas var. Ya bakın lapis de var. Ben büyümüyü bastım. Oo, bir anda elmas çıktı. Oha. Elmas zenginiyiz. Arkadaşlar şimdi buradan büyü masası. altmış dört tane. Kitaplık. Arkadaşlar buraya bir sandık yapmak istiyorum ben. Crafting table'ım burada. Ben bir tane sandık yapalım. Sandığa eşyalarımı boşaltıyorum. Boş eşyalarımızı koyalım. Servet üç falan çıkartırız ya. Ben normal servet. Şuraları açmam lazım. Özür dilerim inşallah.
Evet, tamam. Sonra buraya geçiyoruz. Sonra buradan böyle geçiyoruz. Arkadaşlar bir saniye bir kere X-ray'i kapayacağım. X-ray kapayacağım. X-ray kapayacağım. X-ray kapadım. Arkadaşlar X-ray'i kapadım. Ananı dur lan al bunları. Bir tık daha kırmamız lazım. Bunu şuraya alacağız. Kıralım. Ananı. Böyle sesler geliyor. Sonra burada yanlış yapmışız. Kır. Kırıyoruz, kırıyoruz, kırıyoruz. Bunları alıyoruz. Arkadaşlar siz kitaplık hilesini biliyor musunuz? Size öğreteyim. Şimdi burada köylülerden bir tane kitaplık aldınız diyelim. Kitaplığı koydunuz. Kitap, kitaplıkta normalde bir saniye şöyle yapacağız. Bu kitaplığı buraya koyacağız. Normal bir tane kitap. Ben bunu kırdığımda kaç kitap oluyor? Lan hile değilmiş lan. Bu zararmış. Odun zararı. Yani bilmiyorsunuz ben bir Minecraft hastasıyım, o yüzden kırdım.
Lapis de var. Kazmaya basıyorum. Verimlilik üç var. Daha şuradan da şey yapalım. Tecrübe kızartması pardon. Şöyle şöyle kazacağız. Tecrübe iksiri çukuru olacak burası. Abi, istek yetmez. Yürüme taş. Ama okey. Ben sadece bir istek istiyorum. Gelsin. Fazladan zarar mı gelir abi? İkinci bileme taşımız oldu. Bunu da şöyle koyalım. Neyse basıyorum tecrübe iksirlerine. Kaç ev almam gerekiyor? yirmi dört. Ben şurayı kazayım, yukarı atayım şöyle. Şişe kırıyor gibi hissediyorum. Şurayı da kırdığımda bir anda bir sürü level geldi. Çok değişik. Bir bakıyorum bir sürü level aynı anda geliyor şöyle. Ama biz tek de kullanmışız yani. Okey. Bastım. Uy, bak bu çok iyi. Nasıl kırıyor? Uf, çok iyi kırıyor işte. Bunu kaldırmayalım. Bir elmas setimize basabiliriz. Elmas setimize basabiliriz. Ama elmas seti daha yapmayalım. Burası bizim base'imiz abi. Burası base'imiz. Sitemizi açıyorum. Açıyorum. Bastım ve açtım artık. Ve let's go. Şurada bir elmas var mesela. Ama X-ray olmasaydı görecekler ki çıkın. Abi çok nasıl geldi ya. Arkadaşlar. Bir yatak alalım. Slash kill yazalım. Tatlı rüyaları da aldık. Tamam okey. Gel. Hani X'e yerine denk geldik. Şey X'e diyorum. Aldım şuradan işte. Vakti miydi bunun ya? Buradan şey bir kürekle yapalım. Çalışma masamız nerede? Çalışma masamız buradaymış. Bunu koydum. Bir tane bir sürü çubuk. Buradan bir tane de kürek yapalım. Bu küreğe ne gelir? Elmas kazma. Servet. Servet ikiyi ne yapacağım? Dur bu büyüsüz kalsın. Yeni bir kazma daha yapalım. Belki ona servet iki çıkartırız. Servet iki çıktı abi. yirmi dört level. Hemen oluruz. Hiçbir sorun yok. Abi. Bir tek mouse'umla bir tuşa basılı tutmaya mal oluyor. Ve servet iki. Bir tek bu mu geldi ya? Neyse. Bununla etrafı kazacağız. Bununla arayacağız. Bununla da kıracağız. Bir de bize bir sürü biftek lazım. Acıktığımı fark ettim. Uf. Ne olursa olsun bir insan acıkabilir. İyi de abi anan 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 anan. Ay bu çakıl mı? Okey bu çakıl, bu da çakıl. Abi. Abi. Vallahi. Yine çakıl. Tam çakıl demişiz. Güvenli bir şekilde çıkabiliriz. Ve bir sürü meşale koyalım. Hiçbir yaratık olmaz çünkü burası bizim base'imiz şu an. Oraya geri gireceğiz.
<clears throat> Aa lan bununla kırdık. Servet iki unuttum bir saniye. Servet iki. Servet ikinin intikamı abi. Büyük intikam alacağım Servet iki. Biraz yavaş kırıyorum Servet iki. Abi Servet iki. Şöyle şunları aydınlatalım. Hep unutuyorum bu olayı. Işık giriyor diye hala aydınlık sanıyorum bazen. Evet, bir sürü elmasımız oldu. Arkadaşlar iki tek yaparsak video bitecek bu arada. Haberiniz olsun. A Way Out canlı yayını gelsin. Bence gelmez. Evet, ben sordum. Canlı yayın değil mi? Canlı yayın açmıyorum zaten. A Way Out canlı yayını gelecekti de. A Way Out'u canlı yayını bilmiyorduk falan. Yani canlı yayın açmayı değil, A Way Out'u daha yeni öğrenmiştik. iki bin on beşin oyunu herhalde. on altının neydi işte. O zamanlarını oyunu daha yeni öğrendik. Yusuf Yüksel nerede?
Gönderiyorum.
Yusuf Yüksel nerede?
Sen orada çalışıyorsun.
Bunları kıralım şöyle. Hep şu ışık olayını unutuyorum işte. Işık. Sen A Way Out'u biliyor musun?
Kim?
A Way Out.
Bilmiyorum.
Oyun var ya.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Ha, çakılmış bunlar. Ha? Evet. Envanterimizde yer kalmadı. Base'imize gitmemiz lazım falan. Işıklandıra ışıklandıra gidelim. Yaratık falan doğmaz. İnşallah. Şurada X-ray var mesela. Şurayı açtığımızda gözüküyor. Karanlık eşya falan da yok. Atayım bir. Yok yok. Ata ata. Dedere de basınca hepsini birden atıyor. Onu unuttum işte. Oo, sen bunları aç açalım giderken. Verimlilik üç, verimlilik beşten daha iyi şimdi. Konsoya. Sandığımızda yer kalmadı.
Bir tane daha yapalım. Tüm envanterimi oraya koydum. Ganimetimi falan. Şuraları atalım. Okey. Bunları atalım. Şunu ver. Bana. Bunlar gitsin. O serveti. Bir örs yapalım. Demir var mı buralarda? Ha, şurada demir var. Buraya doğru gidelim mi? Bu ne lan? Toprak mı lan bu? Lan, lan kitaplık lan kitaplığı kırdık. Kitaplığı kırmanın bedeli çok büyük olacak. Burayı kapayacağız zaten. Şimdi elmas var. Abi niye bununla kırdım hep unutuyorum. Servet iki olayını. Hı. Hı. Nasıl çıkacağım lan buradan? Ha, çıkmışım zaten. Bundan daha başka bir şey yok. Okey. Canavar spawnlar var. Hadi koyalım kalacağız. Yiyelim biraz yemeğimizden yiyelim. La la la. Demir kılıcına gelir. Keskinlik üç. Elmas kılıcına gelir. Güzel bir tane elmas kılıç. Alevden çehre gelir mi? Taze taze. Keskinlik üç geldi. Basalım. Keskinlik üç de güzeldir de. Kaç level istiyor? Bir saniye. Lapisleri de atarsak keskinlik üç. E bir de keskinlik üç geldi. Sen ne veriyorsun?
Gerek yok. Şuraya ne veriyor? Kırılmazlık üç. No. Verimlilik. Okey. Madene devam edebiliriz. Taştaki elmaslara da gidelim. Verimlilik üç kitabı çıkartabilir miyiz? Güzel bir kılıcımız var. Hala demir setle geziyor.
Arkadaşlar iki stek elmasımız oldu. Şimdi şöyle yaparsak bakalım etrafa. Burada elmas yok. Nerede biraz uzakta. Ben bunu aldığımda ulaşabilirim diye düşünüyorum. Hep çakıllı yerler geliyor. Taşlı yerler geliyor. Kızıltaş da var. Belki iş gelir. Serbest mi var lan burada? Yok. Yani kızıltaş kırınca hep çakıllı yerler. Bunu kırdım. altmış. Bunu kıracağım. Olacak bize altmış dört. altmış üç mü? İnşallah eşyalar gitmez. Tamam. Biz şurayı kapayalım. Tamam arkadaşlar. Bakıyoruz. İki stek elmasımız var. Sonraki videodaki hedefimiz sekiz stek elmas olacak. Hepinize görüşürüz. Ben kaçar.